Evet efendim, Hafif Tatlar'da sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere limonlu chia tohumlu puding yapacağız efendim. Şimdi chia'nın faydalarından bahsetmek istiyorum sizlere. Çok güzel bir kalsiyum kaynağı, aynı zamanda magnezyum kaynağı ve aynı zamanda da omega üç yönünden oldukça zengin. Yani ne demek istiyoruz? Eğer güçlü kemikler istiyorsanız, güçlü dişler istiyorsanız efendim kalsiyum yönünden bizim için çok önemli. Eğer kas ağrılarınız varsa, kemik ağrılarınız varsa magnezyum açısından oldukça zengin ve bu nedenle kesinlikle tüketiyoruz. Ve diğer taraftan protein açısından oldukça iyi ve çölyak hastalarını özellikle e, tavsiye ediyoruz efendim. Çölyak hastası varsa yakınınızda veya sizde varsa içerisinde gluten maddesi olmadığı için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve aynı zamanda e, chia tohumunda şöyle bir güzellik var. Bağışıklık sistemini güçlendirici özelliği var ve mideyi uzun süre tok tutabilme özelliğine sahip. Peki nasıl yapacağız bugün pudingimizi? Şimdi e, pudingimizi pişirmeyeceğiz efendim. Biz bunu yirmi dört saat dinlendirmemiz gerekiyor. Şimdi hazırlayacağız. Daha sonrasında dinlendirmeyi size bırakıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Bir tane limonumuzun kabuğu, kabuğu var. İlk önce limonumuzun kabuğu, kabuğunu alıyoruz. Ve içerisine bir çay kaşığı kadar zerdeçal ilave ediyoruz. Ve balımızı ilave ediyoruz içerisine. Bir tane limonumuzun suyunu ilave edeceğiz. Bunu ilk önce karıştıracağız. Birbiriyle özdeşleşene kadar karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra içerisine sütümüzü ilave edeceğiz. iki bardak sütümüz var dediğimiz gibi. En son chia tohumunu ilave edeceğiz. Ve dolabımızda yirmi dört saat bekleteceğiz. Eğer vaktiniz var, yoksa bir iki saat beklet, bekletmeniz de yeterli olabilir. Rengi çok güzel görünüyor. Ve en son evet sütümün hepsini ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Ve chia tohumunda önemli olan noktalardan birisi de iki yemek kaşığını geçmemeniz gerekiyor. Günlük tükettiğiniz miktar. Yoksa kanamalarınız varsa kanamalarınız artabiliyor. Tansiyon hastalarının dikkat etmesi gerekiyor. Evet, bu chia tohumunu da şimdi yavaş yavaş ilave ediyorum. dört yemek kaşığı var burada toplam. Biz porsiyon miktarını ona göre ayarladık. Ve bunu da şöyle koyuyoruz. Buradaki önemli olan püf noktalardan birisi dinlendirilmesi gerekiyor.
Ve ben bunu bir kepçe yardımıyla şimdi kaselerime alacağım. İsterseniz bunu yoğurtla da yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Bunu donduruyoruz özellikle. Yaklaşık olarak dört veya beş kişilik çıkıyor. Özellikle dediğimiz gibi çölyak hastalarına tavsiye ediyoruz efendim. Ve e, chia tohumlu pudingimizi dinlendirdikten sonra, yirmi dört saat dinlendirdikten sonra yiyebilirsiniz efendim. Ama çok vaktiniz yoksa da iki saat de yeterlidir bizim için. iki saat sonrasında da pudingimizi yiyebilirsiniz efendim. Afiyet olsun diliyoruz.